Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup videoya like attıysanız konumuza geçiyorum. Ready for Love şarkısının bir bölümünü Light Up the Sky'da dinlemiştik. Yani anlaşılan Ready for Love, P U B G ile işbirliği şarkısı olarak yayınlanacağı söyleniyor. Bu mükemmel şarkı cidden harcandı. Umarım gerçekleşir. Bu şarkının tam haline ihtiyacımız var. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.